Herkese merhaba, ben Gökhan. Bugün sizlere 2025 yılında alınabilecek fiyat performans işlemcileri tanıtacağım. 5000 ila 15.000 TL aralığında yer alan işlemcileri sizin için sıralayacağım. Listemize Intel'in 13400F ve 14400F işlemcileriyle başlıyoruz. DDR4 ve DDR5'i desteklemesi aynı anda büyük bir avantaj sağlamakta. Çok çekirdekli yapısı hem oyuncu kitlesine hem de genel kullanıcı için oldukça kullanışlı. Güç tüketimleri düşük, ısı problemi olmayan, stok fanlı kullanım sağlanabilen gayet güzel işlemciler. Eğer biraz daha bütçe artırabiliyorsanız 14400F'i seçmeniz uzun vadede daha doğru olacaktır. AMD tarafında seçim tamamen sizin kullanım amacınıza bağlı. Eğer oyun odaklı bir işlemci arıyorsanız Ryzen 7600 veya Ryzen 7500F'i öneririm. L3 ön bellek olarak DDR5 olduğu için daha yüksek performans sağlayacaktır. Ancak 6 çekirdekli oldukları için çoklu kullanımda sizi her zaman tatmin etmeyebilir. Daha düşük bütçeyle bir sistem toplamak isteyenler için ise Ryzen 5700 veya 5700X gayet iyi bir seçenek. Buraya 8700F'i de ekliyorum. Çok fazla önermesem de yeni nesil bir sistem kurup çok çekirdekli genel işler için kullanmayı düşünüyorsanız işinizi görecektir. 8 çekirdeğe sahip olması serin çalışan ve stok soğutucuyla rahatlıkla kullanabilecek bir işlemci. Tercih tamamen size kalmış. 7500 TL bandında Intel tarafında gayet verimli ve güçlü işlemciler bulunuyor. Burada K serisini tercih etmemin sebebi sundukları yüksek performans ve overclock seçeneği olacak. Tabii çok çekirdek ve yüksek hızlar beraberinde ısınma sorunu da getiriyor. Bu yüzden iyi bir soğutma şart. Bu segmentte benim tercihim 14600K olacaktır. Çünkü üretim yılı olarak güncel olması ve performans olarak rakiplerini geride bırakması uzun vadeli kullanım için tercih sebebi olacaktır. Ancak daha uygun fiyata bulabilirseniz 12700KF veya 13600KF modelleri de tercih edilebilir. DDR4 ve DDR5 desteği sunmaları da seçim yaparken önemli bir artı katmakta. Burada tercih size kalmış. 7500 TL bandında AMD tarafında güçlü bir oyun işlemcisi olarak Ryzen 7600X öne çıkıyor. Çarpan kilidinin açık olması ve yüksek frekansta stabil sunabilmesi AMD kullanıcıları için önemli bir tercih sebebi olacak. Ancak buraya küçük bir not düşelim. Minimum kule tipi bir soğutucu ile kullanmanız daha sağlıklı olacaktır. Altı çekirdekli yapısı çoklu işlemlerde her zaman tatmin etmeyebilir fakat oyun odaklı kullanımda kesinlikle beklentileri karşılayacaktır. 10.000 TL bandında Intel tarafını artık sıcaklık sorunlarını büyük ölçüde çözmüş ve gayet stabil bir işlemci bulunuyor. Ultra 245K modeli yüksek çekirdek sayısı ve sağladığı stabilite ile öne çıkıyor. Ancak küçük bir hatırlatma, DDR4 ile yollarımızı artık burada ayırıyoruz. AMD tarafında 10.000 TL bandında çok güzel seçenekler mevcut. Ben bu üç modeli öne çıkardım. 7700X, 9600X ve 5700X 3D. Burada DDR4 bir işlemci seçmek tartışmalı olabilir. Ancak elinizde eski nesil bir AMD anakart varsa ufak bir BIOS güncellemesi ile sisteminizi yeniden güçlendirme şansınız var. 5700X 3D veya da 5800X 3D benim de severek kullandığım işlemciler. Eski işlemcinizi sökün, Yenisini takın. 2025'e uygun bir sistem haline gelsin. Burada örnek olarak 2600X kullanıyorsunuz mesela. Artık bilgisayar yetmiyor, kasıyor ya da oyunlarda yetersiz. BIOS güncellemesiyle artık yeni nesil bir bilgisayarınız olmuş oluyor. Burada tercih sizin. 9600X ve 7700X de oldukça başarılı. Çok çekirdekli performans için 7700X, yüksek FPS odaklı kullanım için ise 9600X tercih edilebilir. Ben şahsen artık oyun tarzı şeylerle ilgilenmediğim için 7700X'i tercih ederim. Çünkü artık oyunlarla bu kadar yüksek FPS almak tercih sebebim değil. Seçim sizin. 15.000 TL bandına geldiğimizde çok güçlü işlemciler karşımıza çıkıyor. Intel tarafında ben iki modeli öne çıkardım. 14700K ve Core Ultra 265K modeli. 14700K'nın DDR4 desteğinin olması güzel bir alternatif sunuyor. Ancak bu seviyede bir işlemcide DDR4 kullanmak yani bu işlemciye biraz haksızlık etmek olur. İki işlemci de performans açısından birbirlerine oldukça yakın sonuç veriyor. Benim tercihim güncel üretilmiş ve ısı sorunları çözülmüş olan Core Ultra 265K olacaktır. İşte final serimiz. AMD tarafında 15.000 TL bandında gerçekten rakipsiz işlemciler bulunuyor. Bu modeller 7800X 3D, 9700X ve 7900X. Bu işlemciler arasında tercih yapmak gerekirse burada kullanım amacına göre değişir. 7900X çok çekirdekli kullanım için gayet güçlü bir işlemci, iyi bir kule tipi soğutucu ya da iyi bir sıvı soğutma şart. 9700X ise 4 nanometre üretime sahip olduğu için daha düşük ısıya sahip. 7800X 3D ise tam bir fiyat performans işlemcisi. Burada tercih size kalmış. FPS canavarı olarak tabir edilen bir işlemci modeli. Ben 9700X ile yola devam ediyorum. Fiyat olarak uygun olması sebebiyle bence benim tercihim bu olur. Benden bu kadar. Listemde olmayan ve sizin de önerebileceğiniz işlemci modelleri varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görmek istediğiniz karşılaştırma veya inceleme konularını da yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eleştirmek istediğiniz noktalarda benimle yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Herkese bol şans.